Selamünaleyküm Musa amca. Kolay gelsin.
Aleyküm selam, sağ olasın.
Musa amca ne yapıyorsun öyle?
Şimdi biz madımak dikeceğiz.
Madımak mı dikeceğiz?
Evet, madımağı böyle yerini açacağız.
Madımak dikilir mi Musa amca?
Dikiliyor. Kökünden alırsan, kökünden söker de getirirsen bu şekilde yapıyorsun.
Evet. Şimdi sen bunları kökünden söktün.
Evet, kökünden söktük, getirdik.
Getirdin. Bahçene dikiyorsun öyle mi?
Allah izin verirse senin bura her taraf madımak olacak. Madımak deyince Sivas derler ama Yozgat'ın madımağı tek.
Biz Ankara'dayız şimdi.
Ankara'da işte Yozgat madımağı şu şekilde alıyoruz köklerinden. Şu şekilde alıyoruz, alıyoruz. Bak böyle kökü olsun yeter ki madımağı.
Evet. Bunları nane gibi, yok naneyi bu şekilde tabii değil. Tohumdan dikiliyor ama bunlar yeşilden çoğaltılmış olacak.
Bu nanedenler az bir şey farkı var. Bunun ufak olduğu için tohumlarını alma şansı biraz insanların zayıf.
Evet. Ancak böyle yeşilken dikmek lazım.
Şimdi bunu kökünden alıyorsun. Şu şekilde toprağını gömüyorsun.
Bu kadar.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz bak.
Bu madımak zaten yeni çıkmaya başladı değil mi? Nisan ayındayız. Nisan 21 2000
Evet, Nisan'da çıkar. Mart'ta da çıkar.
Mart'tan itibaren.
Şeyine göre, hava durumuna göre, mantar gibi. Mantar bazıları iyi olur, bazıları Mayıs'ta çıkar. Sıcak yerlerinki erken çıkar.
Şimdi bunlar bu şekilde yeşillendi. Bunları kökten söküp istediğimiz yerde çoğalmasını istediğimiz yere bu şekilde dikebiliriz.
İşte bu şekilde diktin ya.
Evet.
Bu tuttuktan sonra her tarafı sarar. Yeter ki söküp atma kökünden.
Anlaşıldı. İlginç. Ben madımak dikimini ilk defa bu şekilde öğrenmiş olduk.
Evet, madımak bu. Buna su vereceğim. Şöyle bir can suyu vereceğim.
Evet.
Bu da Allah nasip ederse burada çoğalır gider.
Anlaşıldı. Sonra üstlerinden aynı toplar gibi toplanacak.
Bu şey olduktan sonra
Kökler kalacak burada sürekli. Her yıl çıkacak burada.
şöyle köklerini atsan bile bu topraktan çıkar. İlla yani şey olacak diye bir şey yok.
Biraz azgın. Azgın bir ot.
He yani şöyle koy.
Anlaşıldı.
Şu şekilde.
Vay be. Yani genelde şey bilinir ya böyle yabani, böyle kendiliğinden çıkan doğada ot olarak bilindiği için madımak böyle dikeni falan dikilmesini, dikerek çoğaltılmasını falan
He. Aynen bu.
ilginç.
Bunlar bu şekilde burada yeşillenip gidecekler.
Burayı elleme. Fatih burayı elleme. Buraya ecek bir su ver şöyle. Bunlar sürer.
Evet.
Mükemmel olur yani. Çoğalır.
Vay be, çok güzel.
He.
Tamam, şimdi biz bunların üzerine bir can suyu vereceğiz.
Hadi. He, can suyu vereceğiz. Bir şaşal bir suyun var mı?
Böylece kalacak. Tabii tabii veririz.
Tamam.
Ondan sonra tekrar zamanla bunlar yeşerecek.
Nerede o şaşal suyu? Bir şaşal su getir hele hanım.
Tabii bunlar bu seneye yetişmez. Seneye artık.
Yok, bu sene kendini tutar zaten.
Öyle mi?
Toplayamazsınız sadece.
Ha, yani köklenmeye başlar.
Seneye daha verimli, daha güzel olacak.
Seneye bura dolar. Çilek gibi dolar herhalde.
He, aynen çilek gibi.
Öyle diyorsunuz.
Maydanoz gibi. Maydanoz da böyle
Anladım. Anladım.
maydanoz türünden.
Anlaşıldı. Peki teşekkür ederim Musa amca.
Maydanoz nane türü.
Sen bunların hepsini toprağıyla beraber köküyle birlikte aşağıdan meradan toplandı, kazındı.
He,
Bunları hepsi dikim yapılacak aynı bu şekilde.
götürüp bahçeye dikeceğim. Aynı böyle toprağımı böyle gömeceğim.
Evet. Güzel.
Suyunu vereceğim. Bu sene unutacağım bunu.
Evet. Seneye inşallah güzel madımaklar toplayacağız.
Seneye Allah nasip ederse.
Hayırlısı bakalım. Teşekkür ederim.